Körfez Balıkçıları kanalından herkese selamlar. Bugün Bostanlı Yunuslar bölgesindeyiz. Günlerden on sekiz Mayıs. Bugün sabahtan bir aliya yaptık. Ee, Muhittin abi, Özgür abi hep beraber, iş arkadaşlarıyla beraber. Öğleden sonra döndük. Bir de dedim Bostanlı yapalım. Atışımızı yapacağız. Bakalım inşallah nasibimiz de burada vardır. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk atışımızı yaptık bakalım. Nasip. Spin kamışı kullanmanın böyle yerlerde güzel yanı, hafif olduğu için sürekli elinde tutabiliyorsun ve vuruş hissini alabiliyorsun. Geldiğimizde bir grupla konuştuk. Onlar da gidiyordu buradan. Herhangi bir vuruş alamadık dediler. Bakalım bizim şansımıza. Hissediyorum rüzgar karşıdan da geliyor. Babam aldım dedi. Başkasına takılmış.
Ben orada olta da var.
İlk lidakimiz geldi. Yine iyi. Avuç kadar. Evet, bize rast gelsin.
O yırtmış lan.
Hava devam.
İyi mi?
Valla iyi asıldı ama bırakmadı inşallah. Kamerayı açalım derken. Evet, geliyor.
Hadi bakalım. Oh, baba.
Oo, oh, kabalidakimiz geldi.
Maşallah maşallah maşallah.
Ey maşallah be, kabalidakimiz. Bayağı güzel bir kabalidakimiz var. Şöyle. Yani güzel.
Güzel güzel.
Maşallah. Güzel bastı yalnız. Arkadaşlar kamerayı açacağım diye valla balığı kaçırdım sandım bir ara. Başladı. Ava devam. Evet, geliyor. Kamerayı aşağımıza kapatmışız. Evet, yine bir kabamız geliyor. Dur. Dur. Oo, bu da güzel boy. Şakrandan sonra güzel bir boy yine kabamız var.
Bize rast gelsin. Yine aldı be. Çok güzel asıldı. Oo maşallah maşallah maşallah.
İnşallah şey istemez.
Anam.
Kepçeyi almadık arabada.
Vallahi kepçe de almadık. İnşallah güzel geliyordur. Oo. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ne gitti? O burada. Ne diyor? Yok geri geliyor.
Kaba.
Yerinde dursun. Değil mi?
<laughs>
Bunu buraya koyun.
Bir kabamız daha aldık. Çok güzel. yirmi beş santim tam limit. Evet. Vallahi oynuyordu. Son anda tasmaladım.
Bayağı iyi devam. Çok sağlam vurdu. Valla. Hep aynı.
Aynen hep aynı boy ya.
Hep aynı.
Bir lidakimiz daha var.
Bak geldi mi?
Sürü girdi herhalde yan yana. Abire vuruyor. Evet arkadaşlar bir tane daha aldık. Oo. Çılgın. Oo. Arkadaşlar bugün Bostanlı bereketliymiş ya. Biz boşuna uğraşmışız Aliağa'da. <laughs> Oo, aman.
Aldı gidiyordu herif ya.
Aldı gidiyor, senin haberin yok.
<laughs>
Bak geldi işte. Bunlar büyük.
Evet arkadaşlar kamera kapandı. Çok güzel bir balık da aldık. Güzel. Yani yirmi beş santim var. Çok güzel balıklar var. Ama devam. Uzakta uzakta abla balık. Oo. Yapma böyle şeyler. Yaklaştıkça çektiriyor kendini.
Ha, geldi.
Oba.
Geldi. Oo, olta da çekiyorsun.
Aa, seninkine gelmiş.
Beni çekiyorsun. Beni de çekiyorsun.
Bir kabali dahakimiz daha geldi. Güzel ya, bugün bereket maşallah. Yemimiz az kaldı.
Gel beni kokusu yok.
İki paketle çok güzel balıklar aldık.
Çok enteresan. Bağla bağla temiz temiz attı paket.
Yemimiz boru kurdu. Av sonunda zaten balıkları göstereceğiz. Evet arkadaşlar, kısa bir avın sonuna geldik. Saat üç civarında geldik Mera'ya. Bostanlı'daydık bugün. Saat şu anda yedi. dört saatlik bir av gerçekleştirdik. İki paket boru kurduyla geldik. Şu anda boru kurduna vuruş yapıyor balık. Güzel balıklar aldık. Bizden bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar. Güzel balıklar aldık. Bugünkü Şakran avımızdan sonra bu av çok güzel geldi. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Bizi takip edip abone olmayı unutmayınız. Bugünler huzurlu günler.